Nevşehir Devlet Hastanesi'nde sıkça yaşanan doktor sorunu bitiyor. İl merkezine otuz sekiz yeni doktor ataması yapıldı. Mecburi hizmet hekim ataması ile yüz on ikinci dönem devlet hizmet yükümlülüğü kurası çekildi ve kadrolar açıklandı. Buna göre Nevşehir Devlet Hastanesi'ne otuz beş pratisyen hekim, bir göğüs hastalıkları uzmanı, bir acil tıp uzmanı ve bir genel cerrahi uzmanı doktor ataması yapıldı.